Maşallah.
Maşallah. Kur'an'da incire ve zeytine andolsun diye geçer. Tin suresi birinci ayette inşallah. E, Kur'an'da dikkat çekilen besinlerden biri de zeytindir. Son yıllarda yapılan araştırmalar zeytinin yalnızca lezzetli bir besin değil, bunun yanında önemli bir sağlık kaynağı olduğunu da ortaya koymuştur. Zeytinin yanı sıra zeytinin yağı da önemli bir besin kaynağıdır. Kur'an'da zeytin ağacının yağına ise şu ayetle dikkat çekilmiştir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Allah göklerin ve yerin nurudur. Onun nurunun misali içinde çerağ bulunan bir kandil gibidir. Çerağ bir sırça içerisindedir. Sırça sanki inci, incimsi bir yıldızdır ki doğuya da batıya da ait olmayan kutlu bir zeytin ağacından yakılır. E, ayette kutlu bir zeytin ağacı olarak geçiyor. Bu öyle bir ağaç ki neredeyse ateş ona dokunmasa da yağ ışık verir. Bu nur üstüne nurdur. Allah kimi dilerse onu kendi nuruna yöneltip iletir. Allah insanlar için örnekler verir. Allah her şeyi bilendir. Nur suresi otuz beşinci ayet. Yukarıdaki ayette e, mübareketin zeytunetin ifadesiyle zeytin bereketli, kutlu, uğurlu, sayısız yarar sağlayan anlamlarına gelen mübarek sıfatıyla nitelendirilmiştir. Zeytuha ifadesiyle bildirilen zeytinyağı diğer katı yağların aksine tüm uzmanlar tarafından başta kalp ve damar sağlığı için olmak üzere en çok tavsiye edilen yağ çeşidi olarak bilinmektedir. Zeytinyağının sağlık açısından faydaları da şöyledir. Kalp ve damar sağlığına faydalı olması, kanser önleyici olması, artriti, eklem enflamasyonunu önlemesi, kemik gelişimine yardımcı olması, yaşlanmayı önlemesi, çocukların gelişimine katkısı, tansiyon düşürücü etkisi, iç organlara faydaları gibi birçok e, yararı bulunmuştur maşallah.
Maşallah.
Maşallah.